Hoppala. Defne, niye koşuyorsun? Bak. Bizim kızın en büyük özelliği. Elini bıraktı mı koşması.
Bu ne?
Bu ne? Bakkal.
Bu ne?
O da bakkal. Bunlar da cips.
Baba bir tane vereyim.
Tamam, dönüşte alalım kızım. Gel. Aa, bak bak bak. <laughs> Elimi bırakma ama bak düdükler var burada.
Baba baba baba.
Ha? Tut elimden.
Neden geldi?
Biz buraya neden geldik? Geziyoruz işte. Emin abiyi göreceğiz, Emin abiyi. Sonra parka gideceğiz.
Ne?
Parka gideceğiz sonra kızım. Ah.
Kalkana.
Evet. Ne geçti öyle?
Geçti.
Ambulans o, ambulans.
Anne.
Hasta götürüyorlar. Bak abi yol verdi bize, aferin.
Abi orada mı?
Kim?
Abi orada mı?
Evet. Araba geliyor, bak bak bak. Hiç yol vermiyorlar.
Bu ne?
Tamam kızım.
Bu ne?
Bu da döner. Piliç. <laughs> Piliç aşkım onlar. Kızımla bulvar maceramız devam ediyor. Kim?
Abi mi?
Evet abi.
Neden biz abi diyoruz abi?
Abiyi göreceğiz. Abi bize tamir yapacak, tamir.
Abi mi?
Evet.
Abi mi yapacak be?
Evet. Gittik ya daha önce abinin yanına. Emin abi. Tamam mı?
Hey. Bak.
Aa, park yapmışlar.
Evet, çok güzel.
Tamam, çok güzel. Dönüşte buraya gelelim, tamam mı? Emin abiyi görelim. <laughs> Tut elimden.
Komik.
Hadi az kaldı. Dönüşte buraya geleceğiz. Evet. Geçti. <laughs> Az kaldı atıyor. Aferin kızıma. Göz orada kaldı. Defne neredesin?
Buradayım.
Buradasın. <laughs> Ne güzel değil mi? Aferin kızıma.
Oynuyor.
Oturuyorlar, oyun oynuyorlar. Evet.
Ama dur.
Şimdi kahvenin önünden geçtik. Oturuyorlar, oyun oynuyorlar diyor.
Aha. Oradan zıplayacağım, buradan. Evet. Ben de zıplıyorum. Ah. Hop. Hadi. Hop. Hop. Aferin. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Baba gelmeyin.
Tamam. Hadi gidelim. Samsun 100. Yıl Bulvarı tam ortası diyebiliriz yani. Ama bunlar meşhur birinci atlarımız.
Baba
Evet aşkım. Şu üst geçit falan hep sonradan yap. Ah!
bu ne?
Bayat ekmek toplama kutusu.
Evet.
Ekmek var mı? <laughs>
Çöpe yatıyor.
Tamam, ekmekleri buraya getireceğiz kızım.
Çöpe atıyor, çöpe atıyor, çöpe.
Çöpe atmıyoruz. Temiz çevre için ilk adım.
Bu ne?
Temiz ilk adım.
Baba, bu ne?
Ha. O çöp kızım onlar.
Bir şey yapıyor.
Çöp atıyoruz oraya, tamam mı? Çöpümüz olursa oraya atarız. Hadi yürü bakalım.
Dun, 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 dun.
Aferin. Defne Hanım yoruldu. Kucak saati geldi. <laughs> Nasıl, iyi mi böyle kızım? Ah. Evet, geziyoruz. Devam ediyoruz. Ne yapıyor abiler orada?
Baba, bana bakıyor.
Sana baktı. Tıraş oluyorlar kızım. Rahatsız etmeyin.
Baba, neden ki?
Efendim kızım? Aa, sürücü kursu açmışlar buraya.
Ne?
Burada sürücü kursu mu var? Vay anasını.
Nasıl ne?
Burada da bir şeyler satıyorlar kızım. Ay. Nereye gidiyoruz?
Abiye.
Abiye gidiyoruz. Ne yapacak abi? Aa. Bu ne?
Baba artık kıramam.
Çok güzel. Hangisini sevdin? Ha? Hangisini sevdin aşkım? Bunu mu? Wow.
Kocaman.
Kocaman. Kocaman ayıcıklar.
Kocaman acı.
Evet.
Kocaman acı. Kocaman acı.
Kocaman kocaman ayıcıklar.
Baba bu ne?
Ne o?
Bu ne?
Peki.
Aa, dondurma. Bunlar... Ah. Evet, bulvardan devam ediyoruz.
Ne orada gittik ya.
Varacağımız yere geldik.
Baba bu.
Kapatmadı inşallah. Evet, Emin Telekom. Samsun'un en değerli üstadının yanına geldik kızım. Tanıdın mı abi? Daha önce geldik. Evet, selamun aleyküm. Hadi otur bakalım. Heh. Heh. Oh, dinlen bakayım. Nasılsınız hocam? Üstadım.
Çekim mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun be ya?
Yok be, hatıra işte, böyle çekiyoruz ya. Kızımla gezmeler, tozmalar. Bu ne, bu ne? Şimdi sorular başladı. Evet, derdimizi anlatalım. Evet, işimizi hallettik. Tuttum kızım. Ne yapacaksın acaba? Evet, dönüşe geçiyoruz. Ne oldu şimdi? Tuttum. Adım adım gidiyoruz şu an. Bidi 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 bidi. Aşkım ne özledim bir daha söyle. Tavuk.
Nerede?
Kıt kıt kıdak yapıyorlar. <laughs> Bak inekler var. Mö yapıyorlar. Mö mö mö. Aha, kavga var. Kızım kavga var, dur. Adam. Aa, bunlar da kapatmış.
Köpek mi?
Evet. Ah. Kapatmışlar. Ama akşam oldu artık kızım. Hani güneş yok bak. Güneş nerede?
Uyuyor.
Nerede? Uyuyor mu güneş? <laughs> Yerim seni ya. Evet, salladım. Hop. Hızlı mı sallayayım, yavaş mı?
Tamam.
Yavaş, tamam. <laughs>
Baba sen havası.
Tamam. Ay, kedilere bak, kavga ediyorlar orada. Aa. Kedi kavgası. Canlı canlı.
Baba başka da var.
Başka da var. Aa, mahallesine posta koymuş kediye. Posta koyan başka bir kedi. Alfa. Aferin. Sevdin mi burayı da?
Evet.
Tamam, geliriz bir daha. Lay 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 lay.
Baba baksana.
Baktım kızım.
Bak.
Baba bak bir şey yazıyor.
Evet, çok güzel. Bunlar bir dalacak birbirine ama hadi hayırlısı. Landık kızımla evimize gidiyoruz. Nasıl gidiyor kızım? <laughs> Harekete bak. Okey diyor benim kızım. Hoppa.
Baba bakın ne yaptılar.
Aa, bir sürü balon var. Aa, balon koymuşlar her yere. Ne var, açılış mı var acaba? Özdemir Kaya. Taksit maksit bir şeyler var. Efendim kızım.
Baba burada ışık var.
Aa, gitti. Aa, gel manavcı abiye bakalım. Bak, bir sürü meyve var orada. Hangisini seviyorsun en çok? Ha?
Nerede?
Hangisi ama?
Nerede?
Çilek mi, muz mu, portakal mı?
Çizgi.
Çilek. Ana, evde var yeriz çileklerimizi. Aferin kızım. Oh. Vay be.
Baba bunu izliyorum ya şurada.
Televizyonda mı izliyorsun?
Evet.
Evet. Ne izliyorsun?
Elisinden.
Elif Sinem. Elif Sinem bizi çağırmadı hala.
Elisinden
Misafir olarak gidemedik. <laughs>
Yedi mi?
Evet, gideceğiz ama bakalım. Hello.
Ne yapıyor baba?
Bu kafasına göre takılıyor bu. <laughs>
Ne yapıyor?
Bakalım. Bizden bu kadar.
Bana defne diyor.
Defne mi diyor? Defne Şehra.
Bir şey söyleyeceğim.
Hadi bye.